EYT'de beklentiler gerçekleşti, yaş şartı kalktı. Şimdi meclise geleceği tarih merakla bekleniyor. Peki ama emeklilik için gereken 5000 prim günü ve kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıl olan hizmet süresi şartını doldurmayanlar için kapı tamamen kapandı mı? Yani küçük ay ve yıl farkıyla EYT'yi kaçıranlar ne yapacak? İyi haberi hemen verelim. Bir ihtimal daha var: kısmi emeklilik imkanı. İşte ayrıntılar.
Primini dolduran emekli olması gerekiyor.
Emeğimizin karşılığıydı. İnşallah almayı bekliyoruz.
Her çalışanın hayali bir gün emekli olmak. O hayale EYT'liler artık çok yakın.
Emeklilikte biliyorsunuz 3 şart var. Prim ödeme gün sayısı, sigortalılık süresi ve yaş. Bunlardan yaş devreden kalktı.
Peki prim gün sayısı ve hizmet yılını tamamlamayanlar için emeklilik kapısı tamamen kapandı mı? 3600 ve 5400 prim günü olanlar için durum ne?
Henüz netleşmeyen bir konuda kısmi emeklilik. Çünkü 8-9-99 öncesi kısmi emeklilik şartları 15 yıl sigortalılık 3600 prim gün sayısıydı. Eğer 8-9-99 öncesine tamamen bir dönüş olacaksa, yani herkes için 5000 gün yeterli olacaksa bu durumda 15 yıl 3600 gün de geçerli olur.
8 Eylül 1999'dan önce işe girmiş ama prim günü ve hizmet süresini doldurmamış olanlar için kısmi emeklilik imkanı var. Yani kadınlar 50, erkekler 55 yaşını doldurmuşsa ve prim günü SSK'lılarda 3600, Bağkurlularda 5400 günü bulduysa emeklilik hakkı elde edebilir.
Eskiden 3600'den oluyordu bayanlar. Şu anda eski yasaya göre, şimdiye göre 5000.
Kısmi emeklilik için bir şart daha var. O da en az 15 yıl çalışılmış olması. Kısmi emeklilik hakkı kazananlar en düşük emekli aylığı olan 5500 lira alacak.